Son Karabağ Savaşı'nı, Ermenistan'ın Karabağ'ı kaybettiği e, savaşı düşünecek olursak ilk başta fark etmesek bile daha sonraki günlerde Azerbaycan'ın bu operasyonunun Türkiye destekli ve Rusya onaylı olduğunu gördük. Yani bu Azerbaycan'ın bir sabah uyanıp e, kendi kendine verdiği bir karar değildi. Karabağ bir konflikt bölgesiydi e, yaklaşık yirmi beş yıldır. E, Karabağ olayını bu konuştuğumuz Sünni'ye koridor açma olayından çok farklı e, görüyorum. Ve bu noktada Türkiye'nin ve Rusya'nın böyle bir operasyona onay vermeyeceğini düşünüyorum jeopolitik e, anlamda. Benim de kulağıma gelen bazı bilgiler var. Yani Azerbaycan'ın e, belirli lobiler aracılığıyla, örneğin İsrail lobisi aracılığıyla A B D'de böyle bir operasyonun e, Amerikalıların hoşuna gidip gitmeyeceğine dair e, belirli e, bilgiler topladığını e, duyuyorum. E, ama Amerikalıların da buna karşı çıktığını duyuyorum. Özetle e, Ermenistan'da yükseltilen bu e, işte bölge karışıyor, Azerbaycan Ermenistan'a savaş açar e, konusu biraz e, aynı Türkiye'de olduğu gibi iç politikayla ilgili. Paşinyan zaten bu işi beceremiyor. Karabağ'ı kaybetti, arkasından <laughs> Ermenistan'ın güneyini de e, kaybedecek propagandası olduğunu düşünüyorum ve tekrar altını çiziyorum. Ben böyle bir tehlike yok demiyorum ama anın buna uygun olmadığını e, düşünüyorum. Şöyle bir hatırlatma da yapayım Aydın Bey. Yukarıda Rusya-Ukrayna savaşı var. Oradaki hava sahası oldukça karışık. Geçişler çok sorunlu. Aşağıda şimdi görüyoruz e, İsrail, e, İran e, hava sahası kapalı. Yani doğudan batıya doğru hava hattı Azerbaycan, Ermenistan, Türkiye üzerinden geçiyor. Beklenmeyen böyle bir savaş olduğunda e, bölgeler arasında bir çıkmaz da yaşanacak. Şu an böyle bir şeyin e, kimsenin işine e, geldiğini düşünmüyorum. Bir ekleme daha yapayım. E, yine kulis haberleri dolaşıyordu. Ben de bunu yazmıştım. E, Paşinyan'ın yirmi Haziran'da Türkiye'ye gideceğine dair, Recep Tayyip Erdoğan'la ikili bir görüşme yapacağına dair e, Ermenistan Dışişleri Bakan Yardımcısı Ankara'ya gitti. Orada e, muhatabıyla e, yan yana geldi, görüşmeler yapıldı. Ben bunu bir e, ikili görüşmenin hazırlık yol haritası olarak e, okudum. Bugün de bir yarım saat e, önce de e, Ermenistan tarafından da doğrulandı e, bu haber. E, belli ki Paşinyan'la Erdoğan masaya oturacaklar. Bir gelişme, biliyorsunuz yirmi senedir biz son anda <laughs> son dakika golleriyle bu gelişmelerin tarumar olmasına şahit oluyoruz. Böyle bir şey olmazsa bir gelişme olacak gibi e, gözüküyor. Bana göre de böyle bir gelişme Ermenistan'ın olsun muhalefetin olsun hükümetin güvenlik endişelerini bir parça rahatlatacaktır diyeyim, verebilmişim.